Evet, şimdi Refika'nın formülünü uygulayacağız. Onun işte Avrupa Birliği'nden gelme bağışıklık arttırıcı bir videosunu seyretmiştik. Aynısını biz kendimiz uygulayacağız. Sağ olsun Refika, seni seviyoruz. İçin biz ekstradan tabii ne kullanacağız? Elimizde ruşeym yağı da aslında koymak lazım. Ruşeym yağını bulamadığım için işte kendimizden Hindistan cevizi ekleyelim dedik. Ee, pekmez olarak o e, keçi boynuzu pekmezi kullanın diyordu. Biz evde normal üzüm pekmezi falan bulduk. Onları kullanacağız. Evdekileri bitirelim istiyoruz. Daha sonra bunlar bittikten sonra ona geçeceğiz. Bir de yazın almış olduğum kızılcık pekmezi vardı. Bir kaşık da ondan atacağız. Çörek otu yağımız var. Efendim karadut özümüz var. E, keten tohumu yağı, bunu da biz kendimiz ekliyoruz. E, limon yağı ve nane yağı. Evet Maya. Önce bir tatlı kaşığı ondan atıyoruz. Hindistan cevizi yağımız. Bu böyle katı halde, katı halde olduğuna bakmayın. Daha sonra eriyor, normal yağ şekline geliyor. Değil mi Maya?
Evet.
Onu attık. Tamam. Onu kenara ayırıyoruz. Kızılcık pekmezimizi atalım Maya. Bir çorba kaşığı. Bu da değişik lezzet verir. Kızılcık, kızılcığın tabii idrar sökücü özelliği falan da var. Bravo Maya. Tamam, gayet güzel. Kırmızı beyaz Türkiye oldu. At, onu kullanabilirsin çünkü zaten onun tamamını bitireceğiz. Ondan beş çorba kaşığı atmamız lazım. Yetmezse öbür pekmeze geçeceğiz. Evet Maya, sayıyoruz. bir. Maya yemek yaparken çok ciddidir. Ciddiyetini hiç bozmaz. iki.
Gülmüyor da şaka da yoktu.
Üç. Dört.
Beş.
Ve beş. Tamam, yetti o. Gayet güzel. Şimdi çörek otu yağından tekrar devam ediyoruz. Bir çorba kaşığı. Evet. Atalım. Sonra karadut özümüz. Aynen bir çorba kaşığı.
Bunu aç.
Açayım sizin için efendim. Buyurun. Oh. Çok güzel. Şimdi keten tohumu yağı.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz. Biraz uydurmasyon sayaraktan saydık. Evet. Limon özü yağımız. on damla. Tamam. Ve nanemiz. Hop, bayağı çok geldi. Olsun, güzel olur. Karıştırıyoruz. Daha sonra bunu her akşam ne kadar yapacağız? Birer çorba kaşığı içeceğiz. Herkes bir çorba kaşığı içecek. Öyle yatacağız. Afiyet olsun, sağlık olsun. Değil mi Maya?
Evet, aynen. Şifa olsun.